Belediyenin bıraktığı iki tane çöp tenekesi. Etrafıma baktığımda ise insanların duyarsızlığı çevreye karşı. Gördüğünüz gibi çöp. Çocuğunun altının bezini bile atmış. Gerçekten insanlar duyarsızsa çevreye karşı belediye başkanı ne yapabilir ki yani? Her tarafı çöp yani. Güzelim denizi mahvediyorlar, çevreyi mahvediyorlar. Yediklerini öküz gibi atıyorlar yani, öküze bile hakaret. Bu kadar insan ahlaksız olur mu ya çevreye karşı? Yazık.
Gülmesin halime yaren yoldaşım, yaren yoldaşım. Davulla zurnayla gömün garibi. Şu koca dünyaya sığmamış başın, sığmadı başın. Davulla zurnayla gömün garibi, davullu zurnalı gömün garibi.
Kurudur ekmeği, geçersen ayran, geçmezsen ayran. Tanımaz kimseyi, eyleme seyran. Ne bir düğün gördü, ne de bir bayram, ne de bir bayram. Davulla zurnayla gömün garibi, davullu zurnalı gömün garibi. Aç öldü derdine, tabip ne desin, tabip ne desin? Nurşan idi kaderini silesin. Hem oturup hem ağlayıp gülesin, hem oturup hem ağlayıp gülesin. Davulla zurnayla gömün garibi, davulla zurnayla gömün garibi, davullu zurnayla gömün garibi, davulla zurnayla gömün garibi.
Selam dostlar, YouTube kanalımdan beni seyreden herkese selamlar. Güzel görünen herkes bir gün yaşlanacak ama iyi insanlar yaşlansalar da iyi insan olarak kalacak. Bugün Konak İskelesi'nden bulunduğum noktaya kadar yürüdüm. Gördüklerim çevre açısından pek de iç açıcı değildi. Maalesef insanların duyarsızlığı çevreye karşı, denize çöp atmaları, oturdukları yere çöp atmaları, çöp kutularının olmasına rağmen bir insan ancak bu kadar ahlaksız olabilir diyebilirim çevre açısından. Yani çöp kutusu olmasına rağmen çöplerini denize veya yürüyüş kenarlarına, parklara atmaları dehşet verici. Allah bu insanları ıslah etsin diyorum.